Arkadaşlar şimdi böyle sauna gibi bir yere geldik. Body mi yapıyorlar, gym yapıyorlar, sauna yapıyorlar. Böyle bir ortam. How are you? How are you? Good. What's your name?
Ta.
Da. My name is Ramazan. Yes. Nice to meet you. Very nice. Sawadee krap. <laughs> Adam ya. Burada spor yapıyorlar. Oo, sıcak oda, buhar odası var. Oh my god. <laughs> Baba böyle sıcak oda.
Oo, İçeride insanlar var.
Oh my god. Böyle sıcak oda.
Hello.
Sawadee krap.
Harika.
Çok iyi. Böyle buhar odası arkadaşlar. Dereceye bakar mısınız? 45 40-45 derece.
45 derece şey.
Come on, come on.
And man, woman.
Ha, man or woman. Okay, I understand. Erkekler bu bölümde, kadınlar öbür bölümdeymiş arkadaşlar. Çok güzel. So fresh, mind, open.
Saunaya gidiyoruz ulan.
Very nice.
Bunlara baksana, bunlar da kokuyor işte.
Kanka bunu koklar mısın bir? Böyle bir şey yok.
Daha mı güzel?
Arkadaşlar müthiş kokuyor. Müthiş fresh.
Aynen, fresh.
Mükemmel. Odaya onlardan veriyorlar. Bunların içine bunlardan atıyorlar.
Tamam. Hı hı.
Yakıyorlar muhtemelen. Odaya geliyor.
Odaya geliyor kokusu.
Yok bak, o şeyi kazanın içine soktu attı.
Kazanın içinde kaynatıyorlar muhtemelen. O buharını da içeri odaya veriyorlar.
Şurada.
Buharı da içeri geliyor.
Ve müthiş açıyor. Uyuyorsun diyorsun.
Mükemmel.
İçeride uyuyorsun ve o açıyor. Bütün her şeyin, nefesini, oksijeni, her şeyini açıyor. Koklar mısın şunu? Geldi mi?
Oh be.
Fresh görüyor musun? Fresh.
Bu iyi değil ya bu.
Güzel be.
Bu olmadı da.
Boş ver, adam şeylerini yaptı.
Aynen. Yakıyorlar zaten, haşlıyorlar.
Sarp bu şekilde.
Bunun içinden çıkan, aha burası kanka, tam da burası. Gel gel. Şurayı bir koklar mısın?
Aşağı taraf. Oo, harbiden evet.
Evet kanka, anladın mı?
Evet.
Çok iyi.
Ve ben bu kokuyu tanıyorum.
Müthiş.
Evet, saunalarda bu oluyor.
Böyle Hindistan cevizi gibi desen değil, değişik böyle.
Çok acayip. Değil değil, farklı bir kokusu kesinlikle.
Mısır desen mısır değil.
Evet abi.
Çok değişik hakikaten. Mısır'a da yakın biraz ama.
Evet evet evet.
Çok farklı, güzel, fresh bir kokusu var. Abi mükemmel bir yere geldik ya.
Güzelmiş ya.
Abi bakar mısın kuşa?
Aa.
Çok güzel kuş. Neymiş o?
What is this?
Ha, anladım ben.
Coconut kanka.
Ah.
Kök o. Zencefil. Ginger.
I come in, come in.
Aa, okay. Ginger.
Ginger.
I
Dostlar işte bu şekilde gördüğünüz gibi herkesin
Ginger değil ya.
Ağaç kökü kanka bunlar.
Ha şey. Kanka bu
This one.
böyle.
Ha.
Turuncu içi. Ne olduğunu bilmiyorum da ben bunu biliyorum.
Oh my god. Çok güzel. Very nice.
Ben bunu biliyorum. Çok güzel kokuyor.
Very nice.
Evet.
This one like a little bit ginger.
It's okay.
Kanka çok iyi. Yok yok.
โอเค โอเค
Belki yiyebilirsin de.
Niye yiyorsun kanka?
Ha.
Food
Ha.
I understand.
สมุนไพร สมุนไพร
Sauce. Like a sauce.
Okay. Şey, pilav da yapılıyormuş
Like a sauce.
Yeme şunu bırak, öleceksin ya.
bundan.
Baba bunların sosunu yapıyorlar.
Yok diyor ya. Şey, pilav yapılıyormuş bundan.
Eziyorlar. Bunları eziyorlar baba.
Eziliyor. Aynen eziyorlar, ondan
อ่า
Suyunu çıkarıyorlar.
sonra şey yapıyor.
Daha sonra onu sos olarak yemekte kullanıyorlar.
Sos olarak pilav yapıyorlar.
ว่า
Farklı farklı var. Hep ağaç kökleri bunlar.
ไอ้ องซ่า อะไรนะ
Çok iyi abi. <laughs> Şaka gibi ya. Biz ne yaşıyoruz ya?
Harbiden mükemmel.
Ne yaşıyoruz biz yani? Arkadaşlar gördüğünüz gibi an be an maceradan maceraya.
Tapınağı çektiniz mi?
Ha?
Tapınağı çektiniz mi?
Nerede? Yok kanka.
Tapınağı çekin. Ben içini çektim.
Bir sürü tapınak çektik kanka.
Çin tapınağı yine. Kanka bir sürü tapınak çektik hakikaten ya.
Çin tapınağı. Chinese.
Artık tapınaktan ö yani.
Yani.
Ö yani.
Chinese. Vay be.
Senin ağzın sapsarı oldu bu arada, onu yedim. Dilin sapsarı oldu şu an.
Aa, bir dakika.
Niye yedin sen onu kanka?
Baksana bir diline.
Kanka bir zarar olmaz dedi ya.
Ha.
Faydalı bir şey o ya.
Faydalı ya, sıkıntı yok.
Yıkasaydın ya yeseydin bari.
Sapsarı oldu ama.
Dur bakayım bir dakika.
Fotoğrafını çek kendini. Yapıp böyle. <laughs> Bakar mısın dile sapsarı. Güzel oldu ha.
Kankamız ne yedin lan öyle?
Sanki Hindistan'da renk festivaline katılmış gibi. Color Festival. Trang şehir merkezine geldik arkadaşlar. Bayağı bir yorgunuz arkadaşlar. Güneş enerjimizi aldı yani. Ama mükemmel yerleri gördüm. Muhteşem doğası var. Arkadaşlar şimdi Trang'da bir Robinson Lifestyle AVM'ye geldik. Şöyle kamera, telefon fiyatlarına bakacağız. Şöyle bir Vivo markası var. Fiyat yazıyor mu? Yazmıyor. Hani yazıyor. 8 GB artı 128 GB 4900 bahtmış. Vivo markası. Redmi 13 6000 baht. Çok iyi. Bendeki Redmi 13 Pro 5G. 12.000 baht kanka. Ben de zaten Türkiye'den 16.500 baht'a aldım telefonumu.
12. Daha pahalıymış.
Bu 5G tabi de. Benimki de 4.5G 5G aynı yani. 12.000 baht, 11.990.
Xiaomi.
Benimkisi de şeydi. Bu ne ya? 14C mi çıkmış Redmi? Ama bu şey ya. Xiaomi değil herhalde bu diyeceğim ama Xiaomi. Bu şekilde arkadaşlar fiyatlar. Oppo modelleri var. 6500, 9000, 5000 değişiyor. Apple reyonu var. Apple fiyatlarına bakalım baba. iPhone 16 Pro mu? 1358 baht mı?
16 Pro Max, right?
48.900 baht. 15 Pro Max burada yazıyor kanka aynen.
Ha, okay. Oh yeah.
15 Pro Max 48 49 bin baht.
Thank you. iPhone 15 Pro Max 48.900 baht.
iPhone 15 Pro 42 bin baht.
Burada.
Nerede fiyatı?
Aşağıda bak.
Altta yazıyor hemen. O kaç? 16 Pro var mı?
Şu 1000, 1500.
O da 15 Plus.
O da 15 Plus.
iPhone 15 Plus ne kadarmış?
Şurada yazıyor o. Şurada hemen.
37.000.
37.900 baht.
37.000 lira 15 Plus. Bu neymiş?
Okey.
16 Pro.
41.000.
Sorry, 16 Pro. iPhone 16 Pro. No come. Not coming. Not coming. Okay. Don't have. Okay, sure.
O 41.000'den başlıyor.
16 Pro henüz gelmemiş. Kalmamış şu an.
Pro henüz yokmuş burada. İşte burada
Apple reyonu var solda.
iPad Air. Fiyat bu.
iPad Air 6.
6 fiyatı 27.000 30.000. Ama o şeyli.
30.900 baht.
Bak 27.000'e de var.
Bu 128, o 256 GB kanka.
Hafızasına göre değişiyor.
İki kat farkı var.
Aa, iPhone Pro var burada lan, 16 Pro Max.
Aynen, iPhone reyonu burası. Aynen. iPhone 6 Pro.
16 Pro Max
63.900 1 TB.
1 TB'lı.
512 GB'ı 55.900, çok güzel.
Evet.
47.900'e de 256 GB'ı var.
Türkiye'den bir tık uygun ama ha.
Çok çok uygun abi. Türkiye'de 100.000 baht.
Bayağı uygun. Vergi muhabbeti çok az.
100.000 TL yani. 100.000, 110.000, 120.000.
119 120 binden başlıyor.
Tabii yarı yarıya yani.
Türkiye'ye göre daha uygun.
Vergi olmadığı için uygun.
En uygunu 500, 256'lı 47.900'dan başlıyor.
Apple Watch da var. Apple Watch da burada.
Apple Watch da var.
16.000 baht. Bu şekilde.
Apple Watch mu?
Apple Watch 16.000 baht kanka. iPhone 16 Pro Max.
16 Pro Max, ha, 16 Pro Max.
Fiyatı altta yazıyor. 63.900 1 TB.
63 bin lira.
Ben TL diyorum direkt.
Vay be, 1 terabaytlık bir de 63 bin lira.
512'si 55.900. Güzel telefon.
Bu neymiş? Apple Watch'ta 10. serisi 15.000 baht.
Bu da iPhone 16 29.500.
Çok güzel telefon ama.
16 Pro Max çok iyi abi.
Bu da iPhone 16 Plus
Ben istiyorum ya. Yani
Kamerasına bir bakalım.
258'li de 34.400
63 bin lira.
Kameraya bakar mısın?
TL.
Kameraya bakar mısın?
Şey yap. Videoya gel.
Şu an bu videoda HD 120.
Ha. HD 4K yap. 4K yap.
Kanka bir saniye hemen yapacağım.
60
4K 120 240 HD.
240 100, ha, 240 oluyor.
4K 120 ve 240 oluyor HD'de.
Tamam.
4K 120 piksel. Değil mi?
Oha oha, çok iyi.
Çok iyi görüntü, net.
Şuna bakar mısın? Mükemmel değil mi?
Abi bir videoyu başlattım şu an. Kanka mükemmel, çok iyi. Bakar mısın? Çok net çekiyor.
Oo.
Film gibi. <laughs>
Abi çok iyi. Helal. Tamam kanka, çok da aman. Ne kadar?
Tamam yeter kanka.
63 bin. Türkiye'de ne kadar bu? 150 bin liradır.
110 bin, 120 bin civarında kanka bu. 1 terabaytı 130-140 bini bulur. İki katından biraz daha fazla.
Yani 63.930.
Bakar mısın videoya?
Oha, çok iyi.
Ses açalım.
Mükemmel.
Telefon çok iyi.
Ağır çekim niye oynatıyor?
O ışıklar vuruyor mu ne yapıyor artık bilmiyorum.
Ağır çekim oynatıyor bu.
Ya da yanlış çekmiş olabilirsin.
Slow motion çekmişim herhalde.
Olabilir.
Sildim ya.
Fiyatı
Arkadaşlar bu şekilde 63.900, 55.900. Mükemmel fiyat.
22.900 iPhone 14.
Super Retina XDR. Samsung mağazası da bu şekilde arkadaşlar. Galaxy Z Flip 6. Çok iyi bir telefona benziyor. Çok enteresan bir telefon. Katlanabilir telefon herhalde. Aynen. Katlanır telefondan arkadaşlar bu da. 37.900 baht fiyatı.
Galaxy Z Flip 6 var.
Bakar mısın? Z Fold 6 Galaxy 73.900 1 TB. Galaxy S24 var. 24.900. S24 Ultra 52.900 baht. 512 GB. S24 Plus 35.900 arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Galaxy Fit 3 saati de var. A06 4000 baht. A16 5G 6000 baht, 8500 baht diyor. A25 5G 10.000 baht. A35 5G 12.000 baht civarı arkadaşlar. Bu da 15.000 baht. Samsung Knox A serisi. Tabletler vesaire hepsi var arkadaşlar. Şu çok ilgimi çekti ama yani katlanabilir zaten. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz arka kısmı. Katlanabilir bu. Sıkıntı yok. Bunun kalemi de var arkadaşlar. Hemen kalemi de burada zaten. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz da. Bu şekilde. Müthiş ya. Güzel bir teknoloji yani. Buradan kapatabiliyorsunuz. Çok güzel, kullanışlı. Böyle bir AVM arkadaşlar. Herkese yeni günden selamlar arkadaşlar. Çadırımızı yaptık yine. Kampımızı attık. Yeni güne uyandık. Allah'ıma bir şükürler olsun ya. Çok güzel ya. İstediğim yerde yatıyorum, istediğim yerde kalkıyorum arkadaşlar. Bugün Phatthalung tarafına geçeceğiz. Mükemmel bir gün yine. Harika maceralara doğru sizinle beraber devam edeceğiz yola. Sizin de desteklerinizle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.
Falan dayattık abi.
Şöyle yolda otostop çekiyoruz.
Tranktan krallar.
Böyle bir çevrem var arkadaşlar. Otostopa başlıyoruz. Phatthalung tarafına geçiyoruz. Şelale tarafına doğru gideceğiz bakalım. Arkadaşlar şimdi geldik. Otostopumuzu çektik abi. Sağ olsun abi bizi götürüyor. <laughs> Bir abimizin ismi. Phatthalung'a doğru böyle gidiyoruz abi.
Bakalım her şey çok güzel olacak inşallah. Yola devam ediyoruz yani bu şekilde. Bakalım ya. Kısmet ya. Her şey, yani insan istedikten sonra her şey oluyor yani gerçekten. Arkadaşlar şimdi yolda devam ediyoruz tekrardan. Kamerayı bir açayım dedim.
Foto, foto lan.
Böyle foto şu. Tayland mükemmel. Yaşadığımız hayat çok güzel, çok şükür. Gerçekten harika yani. Arkadaşlarım da arkada. Şöyle göstereyim. Çok iyi takılıyorlar, eğleniyorlar. Keyifleri yerinde tabii. Otostopu çektiğimiz için. Etrafımız böyle yemyeşil yollardan gidiyoruz ulan. Khao Ka Chong Waterfall.
Hả?
Khao Ka Chong. You know?
À,
Khao Ka Chong.
Ao Chong.
Yes, Khao Chong. We are go to waterfall and after then Phatthalung.
พัทลุง
Evet. Şelaleye gideceğimizi söyledim. Abimiz bizi şelalede atar abi. Oradan da Phatthalung'a geçeriz. Yakın zaten. Bakar mısınız manzaraya? Rengarenk. Taylandlılar gerçekten çok muazzam insanlar arkadaşlar. Yani tanışmanız, tanımanız gerekiyor gerçekten. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular yani her konuda. Mükemmel bir ülke yani kesinlikle. Yani Phuket özelinde söylemiyorum. Lokalde çok iyi insanlar ve çok yardımseverler gerçekten yani. Şehirde tabii onları yaşayamıyorsunuz. O yardımseverliği bulamayabilirsiniz ama lokalde çok güzel oluyor yani. Köylerde, kasabalarda çok yardımsever insanlar var yani. Böyle bir çevrem var arkadaşlar. Ormana bakar mısınız? Mükemmel ağaçlar. Yeşile doyduk Tayland'da ya. Left maybe down, no problem. Yes, we are go to here. Yes. Botanical garden and waterfall. Yes, near very nice. Thank you so much for everything. Kapun kap. Nice to meet you. Kapun kap. Öyle çektim abimizle. Abi say hi. <laughs> Thank you. Tamam. Arkadaşlar şimdi otostop çektiğimiz yerde indik. Abi sağ olsun bizi indirdi. Özellikle geldiğimiz şelale ve botanik bahçesi Khao Chong Botanical Garden Trang. Arkadaşlar böyle bir yer. Girişi mükemmel bir yer muhtemelen. Bakalım nasıl geçecek. Oh my god. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Biz nereye geldik baba ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi. Çok iyi. Kanka botanik bahçe solda. Evet.
Khon Noi Waterfall 700 metre diyor. Nature Trail 200 metre. Prong Rithai Palace 680 metre. Trang Nursery Station 600 metre. 1300 metre sonra da Kaçang Waterfall var. 22 onda diyor, kapanış mı diyor, bir şey diyor. Çok iyi. Abi bahçe, botanik bahçe değil abi, burası orman. Böyle bahçe olmaz. Böyle bahçe olmaz. Şubat Bey soldan. Şubat Bey. Şubat Bey. Soldan bir bahçeyi bir çekelim. 1300 metre şelale. Buradan bir bahçeyi az bir şey çekelim, devam ederiz. Burası kanka aynı. Botanik bahçe 10 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Khao Chong Botanical Garden Trang. Trang'da mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Mükemmel bir yer. İnci Berak ya. Abi bu ne ya? Bu botanik bahçe değil baba. Burası tamamen bir orman ya. Mükemmel bir yer yani. Mükemmel, görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafım. Burası fotoğraf yeri.
Foto mu?
ได้ได้ได้
Free.
Photo, yes.
สามคนเลยสามคน
Yes, yes. Oh, sorry. We are YouTuber.
Ablamız bize fotoğraf çekiyor şu an.
Yes. Very nice.
Fotoğraf çek.
<laughs> Kapın kap.
Thank you. Thank you.
Kapı.
Thank you very much.
โทนน้อยว่าพอ
Ah, okay.
We are travel. Okay.
ค่ะค่ะ
Okay. Thank you very much.
Take a video for YouTube.
ค่ะ
Thank you so much. Very nice place. Very nice place. Very nice forest. Abi bakar mısın ya? Şaka gibi ya. Her yerinde bir ince detay, güzellik var ya. Mükemmel ya. Abi bahçe böyle olur mu ya? Botanik bahçe değil baba. Burası bildiğin orman yani.
Orman.
Ağaç Allah bilir kaç yıllık. Biraz içinde de canlılar yaşıyor.
Her şey var ya. Ha?
İçinde canlılar yaşıyor.
Abi canlılar da var zaten. Bura orman baba diyorum ya. Böyle botanik bahçe olmaz. Adamlar botanik bahçe diyor da.
Orman mı?
Orman gibi abi, baksana ya. Devasa bir yer yani.
Şelaleye buradan mı gideceğiz?
Buradan yok yok, geri döneceğiz.
Geri dönecek.
Baba 5 dakika ya, sıkıntı yok. Şelale 1300 metre. 1.3 kilometre. Şelalenin sesi de hafiften geliyor gibi ha. Kanka buranın sonu yok. Şu çadırın oradan dönelim birazdan. Mükemmel ya. Abi ağacın dikliğine bakar mısın? Dümdüz ya.
İnşallah kuş sesleri falan geliyor.
Hoppa ya.
Deniliyor ama ben
Hopea Odorata Rocks yazıyor arkadaşlar.
bildiğin devasa ağaçlarla kaplanmış
QR kodu da var. Bu ağaç özel bir ağaç muhtemelen arkadaşlar.
orman yaşamı diye bilirim yani.
Çünkü telle de isimlendirmişler, böyle dikey yukarı kadar çıkıyor.
Harbiden bakın ormanları, ağaçları numaralandırmışlar ve bu şekilde bir botanik bahçe olarak geçiyor ama
Envai çeşit çiçeklerin isimleri var arkadaşlar. Şöyle. Dacryodes rostrata Blume diyor. HJ Lamp. Bu ağaç öyle bir ağaç. Öbürü de şuraya ne yazıyor? Değişik isimler var ya vallahi. White Fruit Garden. Burası meyve bahçesi. Yabani meyve bahçesi diye geçiyor. White Fruit Garden diyor. Değişik envai çeşit ağaçlar var. Şu an günün erken saati olduğu için kimse gelmemiş buraya da. Biz ilk misafirleriz yani. Burada su da var. Burada maymun garanti vardır. Maymun garanti vardır. Sarmaşık falan da var. Her yerde. Böyle bahçede oturma yerleri de var. Yemek yiyebileceğiniz arkadaşlar. Dinlenebileceğiniz. Mükemmel. Bakar mısınız şu ağaçlara? Hepsinin ayrı isimleri var arkadaşlar. Bakın. Hepsi özel ağaçlar. Dipterocarpus alatus. Dipterocarpaceae diye geçiyor. Değişik isimleri. Tam okuyamıyorum. Dipterocarpaceae. Family Dipterocarpaceae arkadaşlar. Carpaceae. Artık okunuşunu, telaffuzunu zaten zor bir, yani İngilizce de. Baba bu nasıl bir şey? Çok farklı ağaçlar var ya. Enteresan. Sarmaşıklara bakar mısınız ya? Mükemmel bir çevredeyiz ya. İyi ki gelmişiz arkadaş. İyi ki yani. Magnolias. Family Magnolias. Magnolia ağaç ailesinden ağaçları görüyoruz. Devasa ağaçlar. Kanka geri dönelim mi? Gitmez bence. Haritadan bakıyorum hemen senin için. Örümceğe bakar mısın? Gel. Gel devasa. Evet baba, hemen önümüzde şu an.
Baksana önümdeki örümceğe.
Oha.
Abi gözüküyor mu kamera bilmiyorum kanka.
Abi.
Dur şey yapma, ürkütmeyelim de.
Görünmesi lazım. Aynen.
Arkadaşlar örümceğe bakar mısınız?
Örümceğe bak şöyle.
Bir ayağını hareket ettiriyor şu an.
Şu anda. Kocaman lan.
Gözüküyordur bence ya. Kocaman abi diyorum ya.
Çok iyi be abi.
Geri çekilelim abi. Tehdit algılamasın. Kanka biz çok içe gitmişiz ya.
Çok mu içe gittik?
Baksana neredeyiz.
Oo, tam ortasındayız.
Kameradan şöyle göstereyim. Aynen.
Ormanın ortasına gitmişiz lan.
Kameradan göstereyim. Aynen bayağı yürüdük.
Ha.
Şuradan kestirme varsa çıkalım da.
Ya kes.
Kestirme yoktur. Biz aynı yoldan gidelim baba.
Tamam geri dönelim ya.
Örümceği gördüğümüz iyi oldu ama. <laughs> Çok iyi oldu.
Allah.
O nereye gitti? Kaptırdı kendini sola doğru tek başına. Bayılıyor tehlike ya.
Ha.
<laughs>
Üstüne gidiyor.
Sonda çıkışta bir de fotoğraf yeri var.
Ha.
Bak seyret.
O.
Kameramı ayarladım o yüzden. Ama şarjım %2. Bataryayı değiştireceğiz.
4K'da çekiyorum baba. Mükemmel gözük.
Çok iyi. Mükemmel gözükecek. Yani ben 1080 çektim de. Şelaleyi 4K yaparız ya. Ağaçların tek tek isimleri var kanka.
Of, karşıdaki ağaca bak.
Burası Magnolia grubuna giriyor. O ilerideydi Magnolia.
Kanka şu ağaca bak abi.
Magnolia. Burası Diptero Carpaccio. Şimdi burada bir abla vardı. Ondan rica ettik. Çantalarımızı buraya bıraktık. Telefonu şarja bıraktık. Bataryamı şarja bıraktım buraya. Çantalarımızı buraya bıraktık. Şelaleye doğru yola gidiyoruz şimdi. Harika. Şelaleye gireceğim. Havlumu da ayarladım. Bakalım. Thank you so much. Kapın kap. <laughs> Kadın çok iyi ya. Sağ olsun abla bize yardım etti.